Hoş geldiniz. Ne güzel.
Ne var ne yok?
Sağ olun. Sağ olun.
Nasıl gidiyor her şey yolunda?
Harika.
Çok güzel.
Sizler de iyisiniz.
Sağ olasın. Merhaba kardeşim. Merhabalar, merhabalar. Nasılsın, ne var ne yok? Teşekkürler.
Bizim ihtisas konumuz tarım ve tarım sanayisi.
Türkiye'nin uç beyleri. Yani birileri tarımı ve hayvancılığı ne kadar çökertmeye çalışıyorlarsa onlar da o kadar hayatta tutmaya çalışıyorlar. Geçen geldiğimizde bir ziraat fakültesi için konuşmuştuk.
Evet.
Onunla ilgili çalışmaların sürdüğünü öğrendim. Çok sevindim.
Evet.
Laboratuvar kuruldu burada. Ben çok yakından takip ediyorum. Yani tarımı özellikle desteklemek istediğimiz için çok da yoğun çalışıyorlar sağ olsunlar.
Üretimde rekabet edemeyeceği ülke yok. Yeter ki bize altyapı verilsin. Yol, su, elektrik. Bu kadar. Para istemiyoruz.
Devlet, devlet arkamızdadır.
Para istemiyoruz ya. Bize yol, su, elektriği versin. Bize açsın kanalları. Biz orada üretiriz zaten yani.
Gerisi bizde.
Taşıma suyuyla Bandırmaya gelen gemiyle olmaz. Üretime destek verin Sayın Vekilim.
Bizi hepiniz tanıyorsunuz. Yıllardan beri beraberiz. Bölgenin çocuğuyum. Bölgeyle ilgili Bandırma, Balıkesir, Türkiye ile ilgili yüreğimdeki sevdayı, sizlere dair muhabbetimi, bölgeye dair çalışmalarımı yakından biliyorsunuz. O detaylara girmeyeceğim. Ee, ikinci dönemde milletvekili olduğum günden beri acaba ne kadar katkım olur? Hem Türkiye'ye hem bölgeme, gecemi gündüzüme kattım. Sizlerden de hiç kopmadık. Bu herhalde birkaç ziyaretimizden bir tanesi. Her zaman elimizdeki im- imkan çerçevesinde katkı sağlamaya gayret ettik. Önümüzdeki seçimler için de partimiz ve bizim teşkilatımız beraber yol yürüyelim ve sizi Büyükşehir Belediye Başkanı görelim diyerek bu görevi bize teklif ettiler. Biz de kollarımızı sıvadık. Tabii çok ciddi bir geçmiş deneyimim var. Yani otuz yedi yaşında bir milletvekilliğim var. O dönemde yapılmış çok ciddi hizmetler var. Bir duruş var, bir siyasi kimlik var. Ardından e, bunun bedeli ödenmiş on iki yıllık bir sürgün hayatı var ama bu sürgün hayatı içerisinde de ortaya konmuş bir performans var. İngiltere gibi bir ülkede kolları sıvayıp sıfırdan başlayan bir hayat ve orada kurulmuş bir akademik kariyer var. Üniversitede hocalığım var, doktor yetiştirdim ve İngiltere tarihinde örneği yok. kırk üç yaşından sonra bu ülkeye gelmiş, sıfırdan bir dil öğrenmiş ve üniversitede hoca olmuş. İkinci bir örneği yok. Dolayısıyla orada da ortaya konmuş bir performans var. Sonra da tekrar kollarımı sıvadım. Benim topraklarımın hizmete ihtiyacı var, memleketimin hizmete ihtiyacı var dedim. Kolları sıvadım ve tekrar siyasete döndüm. Sizlerin destekleriyle ve teşviğiyle, bölgemizin teşviğiyle partimizden bir milletvekili olarak Ankara'da hizmet veriyorum. Kimileri şunu söylüyor, yani milletvekilisin, niye belediye başkanı adayı oldun? Maalesef geçtiğimiz dönemde Türkiye e, parlamenter rejimi büyük ölçüde hırpaladı ve örseledi. Dışarıdan baktığınızda bir parlamento görüyorsunuz ama içine girdiğiniz zaman etkinliği büyük ölçüde azalmış, demokrasinin kurum ve kurallarının işlemediği bir düzen görüyorsunuz. Belki yüzün üzerinde şu ana kadar soru önergesi verdim. İnanın yüzde doksanına cevap bile vermedi ilgili bakanlar. Halbuki parlamentonun temel sorumluluğu yasama ve denetlemedir.
Yasama faaliyetleri büyük ölçüde hırpalanmış, denetleme faaliyetleri büyük ölçüde örselenmiş. Öte yandan, öte yandan yerel yönetimdeki, özellikle Balıkesir'in yönetimindeki büyük zaafları, büyük eksiklikleri ve yetersizlikleri bizatihi yaşayan, gören birisiyim. Burası bir sivil toplum örgütü. Gerçekten çok iyi çalışan bir örgüt. Başkanım performanstan bahsetti ama ben bunu bizatihi yaşayan birisiyim, gören birisiyim. Rakamların dışında sizlerin özellikle Türk tarımına dolaylı olarak verdiğiniz katkıya bizatihi tanık olmuş, bunları bilen birisiyim. O sebeple burada daha derin bir siyasi değerlendirme yapmak yerine genel bir perspektif sunup kendimi birazcık ya da Balıkesir'le ilgili birazcık hayallerimden kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi Balıkesir'in inanılmaz bir potansiyeli var. Bu potansiyel sadece tarımda değil, hayvancılıkta değil, turizmde değil. Bunların hepsinde zaten fazlasıyla var. Lojistik olarak çok kıymetli bir yerde Balıkesir, coğrafi olarak çok kıymetli bir yerde. Turizmde önümüzdeki yıllarda doğru yönetilirse Balıkesir, özellikle iklim değişikliğinin getireceği bazı avantajlar da olacak ve bu coğrafya bir Akdeniz iklimiyle çok gözde bir coğrafya haline gelecek. İnanıyorum ki doğru yönetilirse Balıkesir çok ciddi bir turizmden katma değer elde edecek. Hayvancılık ve tarım konusunda maalesef ifade ettiğiniz rakamları teyit edecek çok vahim şeylerle karşılaşıyoruz. Birçok köy boşalmış durumda. Köylerin arazileri satılmış ve maalesef artık gençler tarım yapmaz hale gelmiş. Hayvanlar kesime gidiyor ve köy toprakları satışa gidiyor. Bunu birçok yerde gördük, tanık olduk. Taziye için köye gittik e, ve Yeni Yenice köyüne gittik. E, muhtarımızın e, vefatı münasebetiyle taziyemizi ilettik. O arada tabii herkes dertli olduğu için insanlar tarımdan, hayvancılıktan bahsedince muhtarımızın oğlu dedi ki, burada dedi hayvanların yüzde kırkı kesime gitti. Şurada dedi bir Afganlı geldi, bir çiftlik açtı dedi. Maalesef dedi yabancıların çiftlik açtığı yerde bizim insanlarımız maalesef onların e, topraklarında, onların arazilerinde maraba durumuna düştü dedi. Kalkın gidelim dedik. Çiftliğe gittik. Bir Afganlı gelmiş, arazi satın almış, Bandırma'dan ev almış, vatandaş olmuş. Karım vatandaş, çoluğum çocuğum vatandaş, herkes vatandaş dedi. Peki kim çalışıyor burada dedim. Çağırdı. Üç tane Afganlı genç. Kıt kanaat Türkçeleri var. Hoş geldiniz. Nereden geldiniz? Kaçak mısın kardeşim? Kaçağım. Sen kaçak mısın? Kaçağım. Dedi ki işe almak için Afganların kendi aralarında bir networkleri var. Bakın devletin içerisinde bir şebeke kurulmuş. Ve maalesef bunlar şu anda tarım ve hayvancılık noktasında bizim olmadığımız yerlerde var olmaya devam ediyorlar. Şimdi bütün bunlara baktığımızda Balıkesir'in devasa problemleri var ve yerelden çözülebilecek çok önemli avantajları da var.
Burada bizim anayasamızı, yani Balıkesir'i nasıl yöneteceğimizi uzun uzadıya anlattım. Size de örnek olarak bırakacağım. Çok özet olarak şunu söyleyeyim. Birincisi, Balıkesir'i sizlerle beraber yöneteceğiz. Yani alışıldık bir usulde ben başkan oldum, ben falanca partiliyim, partizanca bir yönetim olmayacak. Mutlaka ve mutlaka sivil toplum örgütleriyle ortak bir projeksiyon yapılacak ve Balıkesir o anlayışla yönetilecek. İkincisi, uzun vadeli planlamalar yapılacak. Kısa vadeli, ya şurada bir arazi var, burada da bir rant var, hemen imara açalım, burayı yapalım, bilmem ne yapalım, falanca müteahhit kazansın, fişmanca partili, ben de bilmem, böyle bir anlayış yok. Başta Bandırma olmak üzere Balıkesir'in her yerine beş, on, yirmi, elli yıllık bir vizyon ortaya koyacağız. İmar planlamasından yatırım planlamasına kadar tamamen sizlerin görüş, kanaat, talep ve tavsiyeleri alınarak Balıkesir yeniden dizayn edilecek. Tabii çok şeffaf bir yönetim olacak. Uzun uzadıya yaşanan yolsuzluklardan bahsetmeyeceğim. Belgeleri, kanıtları olduğu için söylüyorum. Kıyamet gibi yolsuzluk var. Sayıştay raporlarına baktığınızda Balıkesir'de yaşanan rezaleti zaten göreceksiniz. İnanılmaz bir yolsuzluk söz konusu. Geçen rakamlara baktım. iki bin yedi yüze yakın ihalesiz alım yapılmış. İhalesiz alım demek bir takım gerçekleri toplumun gözünün önünden kaçırmak demek. Bunların hepsi yanlış. Şeffaf bir yönetim anlayışıyla paraya sahip çıkılacak, kadroya sahip çıkılacak ve Balıkesir'in tamamını yarınlara taşıyacak bir modern kent anlayışıyla burada hizmet verilecek. Tabii gençlerle ilgili uzun uzadıya anlatacağım projeler var. Kadınlar, çocuklar, engelliler, ulaşım konusunda Balıkesir'in çok ciddi sıkıntıları var. Birçok mahalleye ulaşım maalesef hala mümkün değil. Pazarlara gidiyoruz, yaşlı kadınlar e, çeviriyorlar bizi. E, köyümüze araba gelmiyor, otobüs gelmiyor, zor geliyoruz buraya diye. Bunların hepsi çözülecek. Bandırma üzerinde bir şey söyleyeceğim. Bakın Tayyip Bey geçen geldiğinde iki yüz otuz sekiz milyar lira Balıkesir'e yatırım yaptık dedi. Rakam olarak verdiği bu. Peki yaptın, güzel. iki yüz otuz sekiz milyar, milyondan bahsetmiyorum, milyardan bahsediyorum. on iki bin beş yüz kilometre şebeke suyu var, şebeke ağı var. Bunun bin sekiz yüz kilometresi asbestli ve bu asbestli boruların çoğu Bandırma'da. yüzde doksanı Bandırma'da. Siz akşam evinize gittiğinizde, çevirdiğinizde musluğu, musluktan asbestli borulardan gelen suyu içiyorsunuz. Çevre konusunda çok ciddi problemler var. Mesela çöple ilgili bir örnek vereyim ben size. Biraz iş adamı olduğunuz için bir örnek olarak bunu sunmak istiyorum. Gönen'de çöpler mahallelerden kamyonlarla toplanıyor Türker Başkanım. Gönen'in bir merkezine getiriliyor. Oradan daha büyük araçlara aktarılıyor. O çöp Bandırma'ya getiriliyor. Bandırma'dan tekrar toplanıyor, tırlarla Balıkesir'e götürülüyor. Balıkesir'de çöp imha merkezinde yakılıyor.
Sadece Gönen'den Bandırma'ya çöp taşınmasının maliyeti, işçi maliyetinden kamyon falan bahsetmiyorum. Akaryakıt, mazot maliyeti yirmi milyon lira Bandırma'dan, Gönen'den çöpün Bandırma'ya gelmesi. Çöp ekonomisi de dünyada bir kavram var. Dolayısıyla biz geri dönüşüm modelleri, çöp ekonomisi, bunların tekrar enerji olarak kazanılması, kompost olarak kazanılması, bunlarla ilgili çok kapsamlı projelerimiz var. Çevre konusunda çok ciddi e, duyarlılığımız var. Asla ve asla çevreyi katledenlere müsaade etmeyeceğiz. Bakın Gönen çayı zehir akıyor. Susurluk kirli vaziyette. Daha öteye gideceğim. Kepsut çayı, Kepsut Simav çayı bildiğiniz zehir akıyor. Ve yine Ayvalık'a gittiğinizde Nikita Deresi zehir akıyor. Hepsinin arkasında maalesef yandaş firmalar var. Şikayet ediyorum milletvekili olarak, soru önergesi veriyorum. Gidiyorum canlı yayın yapıyorum. Bakın diyorum şu boru şu anda Gönen'de e, zehir akıtıyor, falanca fabrika akıtıyor diye canlı yayın yapıyorum. Bir Allah'ın kulu, bir milletvekili olarak benim feryadıma dönüp de onunla ilgili bir işlem yapmıyor. Çevre konusunda hiç kimseye taviz vermeyeceğiz. Ayvalık'ta, Edremit'te inanın o güzelim denizler oradaki kanalizasyonların derin deşarjla denize boşaltılmasıyla mahvoluyor. Bunlarla ilgili en küçük bir taviz verilmeyecek ve pırıl pırıl bir çevre düzeni kurulacak.